Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Bugünkü video analizimizde biraz on beş Temmuz dosyalarına geri döneceğiz. Biliyorsunuz gündemden fırsat buldukça, diğer gündemler fırsat verdikçe dönüp on beş Temmuz dosyalarına bakmaya çalışıyorum. Çünkü kimsenin baktığı yok. Herkes Erdoğan rejiminin söylemini satın almış vaziyette. Kimisi çıkarından, kimisi korkusundan, kimisi bana ne, ne işim olur, başıma bela mı alayım deyip üzerine gitmiyor. Ve sonuçta binlerce masum insan cezaevinde işkence çekiyor, kötü muamele. Dışarıda sivil ölüme terk edilen yüz binler var. Peki gerçekte dosyalarda neler oluyor? Dosyalara bakıldığında neyle karşılaşıyoruz? İşte asıl sorun orada. Geçtiğimiz günlerde ilginç bir şey oldu. Yargıtay Başkanı ve <laughs> yöneticileri Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a gittiler. Nezaket ziyareti. Şimdi Yargıtay Başkanları neden e, Hulusi Akar'ı ziyarete gider, beraber fotoğraf verirler? Bu çok açık. Çünkü yargılamalar, yani birinci derecedeki yargılamalar bitti. Şu anda Yargıtay aşamasındalar. on beş Temmuz mahkemeleri Yargıtay aşamasından bozulmak zorunda. Hem maddi hatalardan bozulmak zorunda hem de içerik olarak çok ciddi skandallar, çok ciddi içerik sorunları var. Ama kimsenin bunlara baktığı yok. Bugün işte Hrant Dink davasında olduğu gibi siyasi iradenin verdiği karar pratik olarak uygulamaya geçiyor. Karar basılıyor, geçiliyor. Hakimler mahkemelerde dosyaları okumuyor. Sanıkları dinlemiyor. Maddi delilleri bile göz ardı, şey, göz, göz önüne alan yok. Yani öyle dosyalar var ki hani A İ HM'e gittiği zaman Türk yargıçları ciddi anlamda utanacaktır. Çünkü hukuk fakültelerinde ders olarak okutulacak dosyalar var orada. Hani bir dosya nasıl çalışılmaz, <clears throat> bir dosya nasıl yargılanmaz, çok somut örnekleri var. İşte bu videoda da öyle bir şey yapacağız. Bir e, Fethullah Gülen mektubu e, buldum dosyaların arasında. Aslında dosyayı bugüne kadar fark etmemişim. Yani gıyabında çeşitli haberlerde bu mektubu görmüştüm ama mektubun kendini görmemiştim. Bir dosyanın içerisinde, Genelkurmay Çatı Davası içerisinde böyle bir mektuba rastladım. E, ilginç geldi. Onun mektubun hikayesini anlatacağım size. Çünkü bu mektup size E, yargılamaların psikolojisini ve işleyişini göstermesi açısından, pratikte neler oluyor onu göstermesi açısından hayli ilginç veriler içeriyor. Şimdi önce şunu hatırlatayım. Bugüne kadar çok sayıda Fethullah Gülen mektubu gördük ama gerçek mektup değildi bunlar. Bunların hepsi iktidar medyası tarafından, e, iktidar yargısı tarafından üretilen sahte mektuplardı. Mesela bunlardan bir tanesi meşhur Hrant Dink, şey, Reza Zarrab davası sırasında New York'ta gördük. Ben de mahkeme salonunda New York'taydım. Ee, Hakan Atilla'nın avukatları Türkiye'nin parasını ödedi ve ilk duruşmada rüşvetleri itiraf eden avukatlar mahkemeye bir dosya sundular. İddiaya göre Fethullah Gülen bir mektup yazmıştı. O mektupta da hakimlere talimat veriyordu. İşte cezaevindeki polisleri, müdürleri çıkarın diye. Tabii mektubun sahte olduğu o kadar belliydi ki daha birinci dakikadan mektubun sahte olduğu anlaşıldı ve bu mektup üzerine Amerikalı hakim Richard Berman e, tarihi bir fırça atmıştı Türkiye'nin avukatlarına. Yani fotokopiden üretilmiş, ne olduğu belli olmayan bir evrağı nasıl olur da Amerika'da mahkemeye getirirsiniz diye. E çünkü Türkiye'de alıştılar böyle sahte evraklarla, sahte me- mektuplarla, sahte ifade tutanaklarıyla, sahte tanıklarla insanlara müebbet hapis cezası vermeye, işkence etmeye. Aynı şeyi Amerika'da yaparız diye düşündüler. Ama gelin görün ki Amerikan mahkemesi daha ilk dakikada Mektubun sahteliğini e, tespit etti ve artı e, hakimden tarihi bir fırça yemişlerdi. İşte o mektubun bir benzeri. Yani o mektupta yine Fethullah Gülen'in e, ağzından çıktığı iddia edilen mektupta da çok sayıda skandallar vardı. Yani bir kere dil uymuyordu, ifadeler uymuyordu. Hani mesela işte on beş Temmuz iddiasının en önemli şeylerinden bir tanesi iddiaya göre, ki onun da sahte olduğunu daha önceki programlarımda anlattım, videolarda anlattım, yazılarda yazdım. E, güya Fethullah Gülen'le Hulusi Akar'ı görüştürmeye çalışıyor darbeci askerler. Orada diyor ki sizi kanaat önderimizle görüştürelim. Yani kanaat önderimiz ifadesi Gülen cemaati jargonu da yoktur. Böyle bir tanımlama ifade yok. Şimdi bir mektup daha karşıma çıktı Genelkurmay Çatı davasında. Şöyle, iddiaya göre Fethullah Gülen'in cemaat üyelerine, ki onlara göre terör üyelerine gönderdiği bir mektup var ve bu mektup kim tarafından? Erdoğan'ın on beş Temmuz davalarındaki sembol avukatı, Avukat Hüseyin Aydın. Kendisi Erdoğan adına bütün davalara gidiyor, medyada demeçler veriyor, televizyonlara çıkıyor, yorumlar yapıyor. on beş Temmuz davalarını Erdoğan adına en çok takip eden isim, sembol bir ismi. Bana da yazılarımdan ve tweetlerimden dolayı çok sayıda davada Erdoğan adına benim aleyhime avukatlık yapıyor. Kendisi Cumhurbaşkanı vekili olarak davalara katılıyor ve e, aslında tabii Cumhurbaşkanı'nın vekili olduğu için ve A K P'liler içerisinde önemli bir isim. AK Parti'nin de kurucularından, gençlik kollarındaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, önemli bir isim olduğu için mahkemelerde bütün hakimler, savcılar Hüseyin Aydın'ın gözünün içine bakıyor. Hüseyin Aydın ne derse o e, kayıtlara geçiyor. Adeta paralel savcı gibi çalışıyor. Adeta paralel mahkeme gibi çalışıyor. Ee, insanların ne dediği değil, Hüseyin Aydın'ın ne yönde işaret ettiği konuşuluyor. Mesela ne oluyor? İşte e, yirmi altı Haziran iki bin on sekiz Genelkurmay Çatı davasında Hüseyin Aydın söz alıyor. Diyor ki bir dosya çıkartıyor. Diyor ki işte bakın diyor Sayın Hakim, size aynen ifadeyi oradan okuyorum. Eee Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı örgütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bakış açısını ve kanlı darbe girişimindeki misyonunu en açık şekilde ortaya koyan metin, dosyamız firari sanıklarından Milli Eğitim Bakanlığı Özel Kalem Müdürü Tevfik Gök'ün dijital materyallerinde ele geçirilen bir metindir. Bu gerçekten on beş Temmuz darbe girişiminin örgüt açısından motivasyonunu çok net ortaya koymaktadır. Şimdi Cumhurbaşkanı vekili, sembol bir isim, mahkemede diyor ki iki bin on sekiz yirmi altı Haziran İşte örgütün mantığını gösteren bu mektuptur diyor. İddiaya göre bu mektup Fethullah Gülen tarafından örgüt üyelerine gönderilmiş. İddia o yönde. Ve e, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, işte mahkeme dosyasından okuyorum. E, dört Aralık iki bin on yedi tarihli raporunda işte raporun e, hikayesi var. Şeyin, belgenin hikayesi var. yüz elli dokuz devlet içinde e, cemaatin örgütlendiği vesaire. Şimdi mektubundan örnekler okuyacağım ben şimdi size. İddia şu: bu mektup Tank Kurmay Albay Özel Kalem Müdürü e, Tevfik Gök'ün bilgisayarında çıkmış ve bilirkişi raporlarıyla sabit bu bilgisayarda çıktığı söyleniyor. Ve Cumhurbaşkanı'nın avukatı Hüseyin Aydın da diyor ki bu cemaatin darbe motivasyonunu anlatan bir mektup Fethullah Gülen'den ekibine yollanmış, örgütüne yollanmış.
Şimdi mektuptan bir bölümler okuyacağım. Daha sonra neler olduğuna beraber bakacağız. Şimdi mektup şöyle başlıyor. Şimdi hepsini okuyacak değilim çünkü daha birinci dakikadan mektubun e, gerçek olmadığını anlamanız mümkün. İşte hayrı, şer, hayrı kesir için şerri kalil, şerri cüzi irtikap edilir. Hani bu anlaşılabilir bir ifade çünkü dini e, jargonda olan bir şey. Ama diyor ki bakın daha birinci dakikada başlıyor. Bu hizmetin parantez içerisinde dünyada bekası için Türkiye feda edilir. Amerika isterse dünyada hemen bizi bitirir. Biat var, sorgulama yok. Netice alabilmek için herkesle komünist, faşist, Alevi, C H P fark etmez ittifak edilir. üç senedir uzun adamın ölümü parantez içerisinde R T E diyor. E, dua ediliyor ayakta. Hala şey otuz yıldır bu milleti fişledik. Gölge devlet tamam. beş bin savcı, o kadar hakim, on binlerce polis, o kadar asker var. Şehit parantez içerisinde intihar olmaya hazır. Hiç kimse hayır diyemez. Herkesin zaaf ve özelliklerini kaydetmiştik. Gerekirse açıklarını açıklamakla şantaj yapın. Yoksa hain ilan ederiz. Fethullah Gülen güya böyle bir mektup yazmış. Bütün çocuklara tedbir, inkar ve takiyeyi öğretin. Hedefe varmak için iftira, rüşvet, makam, kadın, kaset, yalan her şey beis yok. Yani böyle bir mektubun olduğunu söylüyorlar. Devamında diyor ki işte Mossad, C I A ve diğer uluslararası güçler adına hareket ettiğimiz için yani <laughs> Fethullah Gülen e, cemaate böyle bir mektup yazmış iddiaya göre. E, hizmetimizin selameti adına bir kişi veya ülke gitse ne olur? Bu seçimlerde yüzde altmış beş ile gelseler gerçek ama ger, ama gerçek ama düzme dosyaca, dosyalarla götürmek zorundayız. O yaydan çıktı, bunu anlamanız gerekiyor. Önümüzde kim çıkarsa çıksın haklı haksız yaş kuru ezip geçeceğiz. kırk dört senedir sürdürdüğümüz, şey, ördüğümüz hırkayı buyurun siz giyin diyecek değiliz. Şimdi mektup böyle uzun devam ediyor. Ve Hizmet Hareketi e, diye bir e, mektup bir şeyden çıkıyor, bir belge içerisinden çıkıyor. E, yapılan inceleme işte Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yaptığı şeyde de dosyayı da paralel diye kaydetmiş. Şimdi hiçbir cemaat mensubu paralel diye kendi dosyasını kaydetmez. Artı yani böyle bir mektup zaten birinci dakikadan anlıyorsunuz bu mektubun sahte olduğunu. Yani böyle bir mektubun olmadığını. Okuduğunuz anda yeter. Yani bilirkişi raporuna gerek yok. Kaldı ki Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı on yedi sayfalık bir bilirkişi raporu hazırlamış. Yani bu mektup için on yedi sayfalık bilirkişi raporu. Raporda işte bu mektuba dair şeyler var. Şimdi ama Google'a baksalardı bu mektubun kaynağını görürlerdi. Ya düşünün şimdi on beş Temmuz gibi Genelkurmay Çatı Davası gibi çok kritik bir dosyada bu mektup gündeme geliyor. Cumhurbaşkanı'nın en önemli temsilcisi, Cumhurbaşkanı vekili, işte örgütün psikolojisini yansıtan on beş Temmuz darbe girişiminin motivasyonunu anlatan mektup diye bu mektubu okuyor mahkeme salonunda. Ya Google'a baksanız o mektubun kaynağını bulurdunuz. O mektup denen şey, yani Fethullah Gülen'in mektubu denen şey aslında AK Parti eski Yozgat milletvekili ve teşkilat başkanlığı yapmış Güneydoğu'dan sorumlu isim Ertuğrul Soysal.
Bu mektubun müellifi Ertuğrul Soysal. Bu mektubu Cumhurbaşkanlığı, e, bu mektubu da şöyle yapıyor. E, Red Hack Ertuğrul Soysal'ın e-mailini hacklemişti. Oradan sosyal medyaya paylaştılar. Ve o mektubun hikayesi orada var. Ertuğrul Soysal Milli Savunma Bakanlığı Özel Kalem Müdürü'ne bir mektup atıyor. Mail atıyor. Diyor ki mailin başlığına da şu ifadeyi kullanıyor. Paralel örgütün FETÖ başı Fethullah Gülen'in Türkiye'deki imamlarına gönderdiği ve uygulama istediği talimatlar. Konu başlığı bu. Ve e-mailin şeyinde şöyle diyor. Saygıdeğer Bakanım, milletvekilim. on yedi Aralık iki bin on dört tarihinden sonra kendilerine hizmet hareketi diyen bir örgütün başında bulunan Fethullah Gülen'in hizmetinde bulunan has elemanlarına yazdığı mektuptur. Okuyup bilmeniz ve parti çalışmalarında kullanmanız amacıyla gönderilmiştir. Takdirlerinize sunarım. Doktor Ertuğrul Soysal, Yozgat Milletvekili. Şimdi mektubu okuduğunuz zaman zaten Fethullah Gülen olmadığını, günün bunu bir cemaat jargonundan yazılmadığını, bunun üretme bir mektup olduğunu anlamanız mümkün. Ve zaten bunun mektubu ortaya çıkartan ve mektubun ilk kaynağı bu. E, kaynağı çıkartan bir A K P milletvekili ve parti yöneticisi. Bunu da parti faaliyetlerinde kullanılması amacıyla gönderiyorum diyor. Yani propaganda için medyada, zaten medyada bu haber, mektubun çok sayıda örneğini gördük. Gönderiyor. Ve mektup daha sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu mektup parti faaliyetleri, hani tekrar hatırlatayım. Mektup kimin bilgisayarında? Milli Savunma Bakanı Özel Kalem Müdürü'nde. Kim göndermiş? A K P milletvekili. Hangi amaçla göndermiş? Parti çalışmalarında kullanılsın diye. Kendisi de yazmış üzerine. Nerede kullanılıyor peki? Cumhurbaşkanı vekili, Cumhurbaşkanı'nın avukatı Hüseyin Aydın bunu mahkemelerde kullanıyor. O bir mahkemeye sunuyor ve bütün mahkemelere delil olarak giriyor. Sahte bir mektup on beş Temmuz yargılamalarında delil olarak kullanılıyor. Ve o mektupta söylenen şeyler medyada propaganda için kullanılıyor. Gerçekmiş gibi. Oradaki ifadeler kullanılıyor. Ve sanıkların, mesela Hüseyin Aydın diyor ki duruşmada, işte sanıklar diyor inkar politikası yapıyor. Olabilir, inkar politikası yapıyor. Sanık inkar edebilir. Bu sanığın psikolojisi yasal haklar içerisinde de var. Ee, şey diyor ki Hüseyin Aydın, işte sanıklar inkar ediyor. O bütün savunmalarda, bütün mahkemelerde, gazete manşetlerinde, her yerde Hüseyin Aydın'ın sözü bir tek doğru olarak kabul ediyor ve mahkeme kararlarına giriyor. Mahkeme kararı yazılırken diyor ki işte sanıkların hepsi e, inkar politikası izliyor. Bir örgütsel savunma yapmak diye bir suçlama yapılıyor. Yani insanlar aynı savunmayı yapabilir çünkü aynı davada yargılanıyorlar ve benzeri savunma ifade edebilirler. Yani burada e, işin savunma kısmı ayrı ama şurada uzatmadan özetleyeyim. Ya bakın on beş Temmuz gibi çok ciddi bir iddia ile ilgili yargılama yapıyorsunuz.
Hukuk skandalları var. Avukatlar yapılamıyor, verilemiyor. İşkence yüzünden inanılmaz e, trajediler yaşanmış, işkenceler var. Ve mahkemeler elinizde, savcılar elinizde, her şey tamam. Ama suça delil oluşturacak, iddia edilen darbe girişimine delil oluşturacak bir şey bulunamayınca böyle sahte mektuplar üretiliyor. Ya mektubun kaynağı bir A K P milletvekili ve bir parti propagandalarında kullanılsın diye gönderiyor ve Fethullah Gülen'in talebelerine gönderdiği iddia edilen bir mektup. Mektubu okudum size. Yani Fethullah Gülen ne bir böyle mektup yazar ne de cemaat jargonunda birisi böyle bir mektup yazar. Bu mektubun A K P'liler tarafından yazılıp üretildiği çok net. Çünkü oradaki ifadeler onlara ait. Ve bu mektubu Cumhurbaşkanı'nın avukatı, vekili ve en bilinen ismi bütün on beş Temmuz davalarında sözcü gibi mahkeme salonunda okuyor. İşte bu delil diyor. Darbecilerin bilgisayarından çıktı. İşte Gülen'in mektubu, işte motivasyon. Yani şimdi on beş Temmuz yargılamalarındaki bu kadar ciddi bir yargılamada kullanılan sahte mektuba bakın ve A K P'lilerden çıkan mektup nasıl oluyor da bütün yargılamalarda referans alınarak dava dosyalarına giriyor. Hakimlerin verdiği kararlara dayanak teşkil ediyor. Akıl alır gibi değil ama gördüğünüz o işte hani manşetlerde görüyorsunuz. Müebbet yağdı, onlarca kez müebbet aldı. Ya onlarca kez müebbetin kaynağı bu tip sahte mektuplar, sahte ifade tutanakları. Bu da onlardan bir tanesiydi. Bunu da kayda geçmiş, tarihe not düşmüş olalım. Yani günün birinde hukuk geri döndüğünde, günün birinde mahkemeler doğru düzgün yargılamaya başladığında bu delillerle verilen kararların hepsini bozacaktır ama bu kumpaslara, bu akla ziyan mektupları üretip onlar üzerinden mahkemelerde karar oluşturan, karar oluşturması için baskı yapan isimlere de herhalde bunun bir faturasını çıkartacaklardır. Çünkü bunların uydurduğu bu metinler, bunların uydurduğu bu mektuplarla binlerce insan mağdur edilmiş vaziyette. Evet, on beş Temmuz'a dair yine bir başka Fethullah Gülen mektubu. Daha önce de örneklerini başka dosyalarda görmüştük. Yine üretilen sahte mektuplar, yine üretilen sahte ifadeler ve mağdur edilen on binler. Erdoğan rejiminin en büyük iddiası olan darbe girişimi bile böyle absürt iddialar üzerinden yükseliyor. Bir de gerçekten yargılama yapılabilse, bir de gerçekten Hulusi Akar, Hakan Fidan, Erdoğan, Milli e, Genelkurmay Başkanı mahkemeye gidebilse, bir de gerçekten mağdurlarla yüzleşebilseler, bir çapraz sorguya alınabilseler, düşünün siz neler olacak. O zaman gerçekten on beş Temmuz'da kimin ne yaptığı çok net ortaya çıkacak, anlaşılabilecek. Hani Şamil Tayyar'ın bir ifadesi vardı bir Beyaz T V programında. on beş Temmuz'da kahraman bildiklerimiz hain, hain bildiklerimiz kahraman çıkabilir diye. Bence çıkabilir değil, çıkacak. Sadece zamanını bekliyor. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kayıtta kalır, abone olur, yorum yazar, yorumları, videoları paylaşırsanız yeni videolar daha çok insana ulaşma imkanı bulur. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere.